Ali, oğlum.
He ene, aýdyň ene.
Oğlum akylly bol hemşem hoşmy?
<laughs> Hoş ene, akylly bolaman, meni korkuzmaň ene. <laughs>
Sapaklaryňy wagtynda et, düşündiňmi?
Hoş ene, her gün beşlik alyp gelemen, söz beremen.
Men bir ýyllyk nahar pişirip, holodilniğe koydum.
<laughs>
Ataň işden gelen soň kızdyryp öňüne koy. Ay, ah.
Hoş kızdırıp koyaman ene, ikide derman için özüňize geles ýagşy bolassyz.
Yok ben ýagşy bolman oğlum. Meniň srok godnoştum kutarotan. Ah.
Ene siz konserva emez srok kodduňyz kutarardak ene.
Şurada bir zatlar ayda tutman ölmekten bir eşte gaýtdy var.
Hoş aýdyň ene.
Ah, paka oğlum. Ah, ah.
Yok ene beni taşlap gitme ene.
E howa kanda ışığı ben geldim ey.
<laughs> Ene.
Ben geldim.
Ene dede dede dede. Dede dede tez gelin enem öldü.
Näme diyorsun kızlar kaç kanı bir yana? Kempir näme boldy?
Hocayın geldiniz mi? Gelin ıslık yine çay demlep koydum. Gelin kanı.
Ey gayka, karakan enene näme bolupdy?
Ene siz yan yine aradan çıktınız ha.
Ey tohumsuz ben sana nimşettim beni öldürecek bolupsan he? Ben köpeğini başladım öýde. Hocayı dep gelek bu da.
Diri adamı näme öldürüpsen sen?
Ay dede özü öldü dedi ya.
Ha? Sen sen.
Siz toka bara yaman yalancı bolupsuz. Ene kıskanmaňaly.
What's up, Hollywood what it do? Süýşýänime, näme daş doing? Demim gyzgyn edil.